Merhaba arkadaşlar. Özel Güvenlik 69. sınav soru ve cevaplarını işleyeceğiz bu videomuzda. 1 ve 25. soruları kapsıyor. Hadi başlayalım. Soru 1. Aşağıdakilerden hangisi 2005 tarihinde yürürlüğe giren 5271 sayılı Ceza Muhakemeleri Kanunu'nda tanımlanan adli kolluk gücüdür? A. Özel güvenlik görevlileri, B. Belediye zabıtası, C. Gümrük Muhafaza Teşkilatı, D. Orman Muhafaza Memurları, E. Köy bekçileri. Cevabımız C şıkkı Gümrük Muhafaza Teşkilatı olacaktı. Soru 2. Özel hukuk tüzel kişileri ve özel güvenlik şirketleri istihdam ettikleri özel güvenlik görevlilerinin üçüncü kişilere verecekleri zararların tazmini amacıyla nokta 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 yaptırmak zorundadır. Cümlesinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Özel güvenlik mali sorumluluk sigortası, B. Ödenek tahsisi, C. Hizmet içi eğitim, D. Maaş kesintisi, E. Fon kesintisi. Cevabımız A şıkkı özel güvenlik mali sorumluluk sigortası olacaktı. Soru 3. Özel Güvenlik Komisyonu'nun başkanı kimdir? A. İl Jandarma Komutanı, B. Vali Yardımcısı, C. İl Emniyet Müdürü, D. Ticaret Odası Başkanı, E. Sanayi Odası Başkanı. Cevabımız tabii ki B şıkkı Vali Yardımcısı olacaktı. Soru 4. İl sınırları içinde bulunan genel ve özel bütün kolluk kuvvet ve teşkilatlarının amiri kimdir? A. İçişleri Bakanı, B. Başbakan, C. Vali, D. Kaymakam, E. İl Emniyet Müdürü. Cevabımız C şıkkı Vali olacaktı. Soru 5. 5188 sayılı kanun kapsamında görevli özel güvenlik personeli yetkilerini ne zaman ve nerede kullanabilir? A. Her zaman ve her yerde. B. Görev alanı dışında ve görevli olmadığı süre içinde. C. İl hudutları içinde ve her zaman. D. Gündüz ve gece olmak üzere polis sorumluluk bölgesinde. E. Görevli olduğu süre içinde ve görev alanlarında. Cevabımız tabii ki E şıkkı görevli olduğu süre içinde ve görev alanlarında olacaktı. Soru 6. Özel güvenlik görevlisinin kimlik kartı ile ilgili olarak aşağıdaki maddelerde yapılan açıklamalardan hangisi yanlıştır? A. Kimlik kartları valilikçe verilir. B. Kimlik kartında adı, soyadı ile silahlı ya da silahsız olduğu belirtilir. C. Görev alanı ve süresi içerisinde herkes tarafından görülebilecek şekilde yakaya takılır. D. Kimlik kartını başkasına kullandıran güvenlik görevlisi bir daha özel güvenlik görevlisi olabilir.
E. Görevinden ayrılan güvenlik görevlileri işveren tarafından 15 gün içinde valiliğe bildirilir. Cevabımız D şıkkı. Kimlik kartını başkasına kullandıran güvenlik görevlisi bir daha özel güvenlik görevlisi olabilir olacaktı. Bu yanlış. Soru 7. Silahlı olarak görev yapacak bir özel güvenlik görevlisi en az hangi okul diplomasına sahip olmalıdır? A. İlkokul ve dengi. B. Ortaokul ve dengi. C. Lise ve dengi. D. Meslek yüksekokulu ve dengi. E. Üniversite ve dengi. Cevabımız C şıkkı, lise ve dengi olacaktı. Soru 8. Görevin ve iş yerinin özelliği nedeniyle gerekli görülen hallerde özel güvenlik görevlilerinin sivil kıyafetle görev yapmalarına kim izin verir? A. İl Emniyet Müdürü. B. İl Jandarma Komutanı. C. Vali Yardımcısı. D. Özel Güvenlik Komisyonu. E. İçişleri Bakanı. Cevabımız D şıkkı, Özel Güvenlik Komisyonu olacaktı. Soru 9. Geçici ve acil hallerde özel güvenlik izni kim tarafından verilir? A. İçişleri Bakanı. B. Vali. C. Özel Güvenlik Komisyonu. D. İl Emniyet Müdürü. E. İl Jandarma Komutanı. Cevabımız B şıkkı, Vali olacaktı. Soru 10. Aşağıdakilerden hangisinde özel güvenlik görevlisi silah taşıyabilir? A. Sahne gösterilerinde. B. Spor müsabakalarında. C. Sağlık tesislerinde. D. Üniversitelerde. E. Kişi korumalarında. Cevabımız E şıkkı, kişi korumalarında olacaktı. Soru 11. Özel güvenlik görevlisi tabi afet durumlarında ve imdat istenmesi halinde görev alanındaki iş yeri veya konutlara nasıl girebilir? A. Mülki İdare Amirinin sözlü talimatı ile. B. Kolluk amirinin yazılı emri ile. C. Sulh Ceza Hakiminin kararı ile. D. Herhangi bir makamdan izin almaksızın doğrudan. E. Cumhuriyet Savcısının emriyle. Cevabımız D şıkkı, herhangi bir makamdan izin almaksızın doğrudan girebilir. Soru 12. Görev alanında bir suçla karşılaştığında aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik birimlerinin ve görevlilerinin görevi değildir? A. Suça el koymak. B. Suçun devamını önlemek. C. Şüpheliyi yakalamak. D. Suç delillerini muhafaza etmek. E. Yasal işlem yapmak.
Cevabımız E şıkkı, yasal işlem yapmak olacaktı. Soru 13. Aşağıdaki yerlerden hangisi özel güvenlik görevlisinin kimlik sorabileceği yerlerden birisi değildir? A. Toplantı, B. Cenaze, C. Spor müsabakası, D. Özel mülk, E. Konser. Cevabımız D şıkkı, özel mülk olacaktı. Soru 14. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Özel güvenlik görevlisi kimliğini ispat edemeyen kişilerin alana girişini engelleyebilir. B. Kimlik sorma esnasında nazik ve kararlı davranılmalıdır. C. Kimlik kontrolleri öncelikle erkek güvenlik görevlileri tarafından yapılmalıdır. D. Kimlik tespitinde aranan kişi yakalandığında yakalanan şahıs hızlı bir biçimde emniyet görevlilerine teslim edilmelidir. E. Kimliği kontrol edilen kişiden şüphelenilmesi halinde mevcut aranan kişilere ait isim listesinden arama kararı olup olmadığını kontrol edilmelidir. Cevabımız C şıkkı, kimlik kontrolleri öncelikle erkek güvenlik görevlileri tarafından yapılmalıdır olacaktı. Soru 15. Konusu suç teşkil eden emirle karşılaşan güvenlik görevlisinin yapacağı hareket hangi şıkta doğru olarak belirtilmiştir? A. Hiçbir surette emri yerine getirmez. B. Yazılı olursa emri yerine getirir. C. Emri yerine getirirse sorumluluğu olmaz. D. Emir sözlü verilirse yazılı verilmesini talep eder ve yerine getirir. E. Emri yerine getirir, sonrasında sorumlu üst amire bilgi verir. Cevabımız A şıkkı, hiçbir surette emri yerine getirmez olacaktı. Soru 16. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlisinin haklarından biri değildir? A. Lokavt hakkı. B. Sendikaya üye olma hakkı. C. Nakdi tazminat hakkı. D. Grev hakkı. E. Aylık bağlanması hakkı. Cevabımız A şıkkı, lokavt hakkı olacaktı. Soru 17. Zor kullanma ve yakalama yetkilerini kullanan özel güvenlik görevlisi ne yapar? A. Herhangi bir şey yapmasına gerek yoktur. B. Durumu savcıya bildirir. C. Durumu hakime bildirir. D. Zor kullanmaya devam eder. E. Durumu genel kolluğa bildirir.
Cevabımız E şıkkı, durumu genel kolluğa bildirir olacaktı. Soru 18. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlilerinin yakalama yetkisi kapsamında yer almaz? A. Haklarında yakalama emri bulunan kişileri yakalama. B. Haklarında mahkumiyet kararı bulunan kişileri yakalama. C. Kişiyi mevcut bir tehlikeden korumak amacıyla yakalama. D. Suçu işlerken rastlanan kişileri yakalama. E. Hakkında suç ihbarı yapılan kişiyi yakalama. Cevabımız E şıkkı, hakkında suç ihbarı yapılan kişiyi yakalama olacaktı. Soru 19. Aşağıdakilerden hangisi kontrollü geçiş sistemleri arasında yer almaz? A. Fiziki arama yani elle arama. B. İris tanıma. C. Parmak izi. D. Yüz tanıma. E. Kartlı geçiş. Cevabımız A şıkkı fiziki yani elle arama olacaktı. Soru 20. Görevi sırasında bir suçla karşılaşan özel güvenlik görevlisi aşağıdaki işlemlerden hangisini yapamaz? A. Şüpheliyi yakalamak. B. Yetkili kolluğa bilgi vermek. C. Olay yerini ve delilleri koruma altına almak. D. Delilleri toplamak. E. Tanıkları tespit edip kolluğa bildirmek. Cevabımız D şıkkı delilleri toplamak olacaktı. Soru 21. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik personelinin görevlerinden değildir? A. Eşyaları X-ray cihazından geçirmek. B. Toplantı, konser, spor müsabakası ve benzeri etkinliklerde kimlik sormak. C. Terk edilmiş eşyayı emanete almak. D. Kişiyi bir tehlikeden korumak amacıyla yakalamak. E. Suçüstü halinde ifade almak. Cevabımız E şıkkı suçüstü halinde ifade almak olacaktı. Soru 22. X-ray cihazlarında konveyöre bırakılan bagajların mesafe aralığı en az kaç santim olmalıdır? A. 10 santim, B. 25 santim, C. 50 santim, D. 100 santim, E. 150 santim. Cevabımız C şıkkı 50 santim olacaktı, yani yarım metre. Soru 23. Esenboğa Havalimanı dış hatlar kontrol ve arama noktasında görevli özel güvenlik görevlilerinin yaptıkları kontrol sırasında bir yolcunun şüpheli tavırları dikkat çeker. X-ray cihazından geçirilen ve valizin içinde poşetlenmiş bir madde tespit edilir. Yolcunun beyanı farklı olsa da görevliler bağımlılık yapan madde olabileceğinden şüphelenirler. Bunun üzerine yapılacak işlem aşağıdakilerden hangisidir?
A. Madde alınıp yolcu gönderilir. B. Şahıs bekletilir, uzman polise haber verilir. C. Yolcunun beyanı esas alınır ve gönderilir. D. Madde kontrol için laboratuvara gönderilir. E. Özel güvenlik görevlileri kendileri kontrol yapar ve karar verir. Cevabımız B şıkkı, şahıs bekletilir, uzman polise haber verilir olacaktı. Soru 24. Aşağıdaki sistem veya cihazlardan hangisi oluşturulan bir manyetik alan içinde maddeleri tespit eder? A. Kameralar, B. IR sistemleri, C. Metal dedektörleri, D. Pır dedektörleri, E. X-ray cihazları. Cevabımız C şıkkı metal dedektörleri olacaktı. Soru 25. Aşağıdakilerden hangisi organik madde kapsamında değerlendirilir? A. Metalden yapılmış kesici aletler. B. Ateşli silahlar. C. Alüminyum folyo. D. Su şişesi. E. Altın küpe. Cevabımız D şıkkı su şişesi olacaktı. Birinci bölüm bitmiştir arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Videolarımız devam edecektir.